Modernitenin kendi açmazları, sıkıntıları, artık gizlenemeyen, örtülemeyen, şifa bulunamayan problemleri iyice ortaya çıktı. İnsanlar şunu söylediler: rasyonel bir hayat tarzıyla bu dünyada biz mutlu olamayız.
Albaraka Türk'le ufka uzanmaya hazırlanın. Sadettin Ökten'le Medeniyet Ufku başlıyor.
Efendim konuşma arasında sohbetlerde zaman zaman kullandığımız ve ne manaya geldiğini ya tam bilemediğimiz ya birbiriyle irtibatını tam manasıyla kurup neticeyi hülasa edemediğimiz bir takım kelimeler ve kavramlarımız var. Biz bu programda medeniyet ufku derken medeniyet tasavvuru ne manaya geliri konuştuk. Bu aslında tam da buraya denk düşen bir şeydi. Şimdi bununla çok irtibatlı yine altını nasıl dolduracağımızı bir hakkın bilemediğimiz bir başka kavramdan yola çıkacağız. Gelenek. Gelenek medeniyet tasavvurunun nesi olur? Bugünkü program mevzu budur. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Merhaba, hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Ne kadar güzelsiniz bugün.
Eyvallah, teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz. Sizin gözünüzdeki güzellik fakire yansıyor. Tekrar size geri dönüyor efendim. Öyle, öyle kalbinizin güzelliği. Maşallah.
Böyle bir şey var değil mi efendim?
Tabii tabii.
Bakıyorsun mesela bazen herkes nakıs görüyor, noksan, eksik görüyor. Halbuki belki merceklerde problem var, hani gördüğünde değil.
Ne olabilir yani? Allah, <laughs> kimseye bir şey söyleyemeyiz. Biz kendimize bakıyoruz. Kendimize bakıyoruz.
Geçen gün bir yerde rast geldim efendim. Diyor ki kendi dindarlığıyla meşgul olana Müslüman denir. Başkasının dindarlığıyla meşgul olana İslamcı denir diyor.
Evet, biz bu kavramları da çok kullanmıyoruz. İşte ki geldik gidiyoruz bir şekilde bu kervana katıldık. Bize de sormadılar katılırken. Giderken de sormayacaklar. İşte elimizden geldiğince bir istikameti tutturmaya çalışıyoruz, rotayı tutturmaya çalışıyoruz. Böyle gidiyoruz. Müslüman da güzel, İslamcı da güzel. Herkes kendisiyle meşgul olsa zaten iş bitiyor. O kadar çok meşguliyeti var ki insanın kendisiyle uğraşması hususunda. O bitmez, bir türlü bitmez. Ben böyle küçükken ileri yaşımda anlayacağım zannederdim. Yok, o da anlaşılmıyor. Yani böyle gidiyor yani. Allah sırat-ı müstakimden ayırmasın.
Amin.
Tabii o sırat-ı müstakimin de sahipleri var. Onlara da iltica etmek lazım. Ayrı bir bahis bu. Biz bugün isterseniz gelenekten devam edelim.
Ben mahsus böyle bu taraflardan birazcık konuşalım istiyorum da siz hep istikamete çekiyorsunuz bendenizi.
Şöyle, biz ne de olsa eski bir üniversite hocasıyız. <laughs> Müfredatı bitirmemiz lazım efendim. Yani bizim yaklaşımımız böyle, hadiseye ele alışımız.
Eyvallah.
Gelenek toplumun yaptığı, yani toplumca umumun yaptığı bir davranış biçimi, bir hadise, bir eylem yapıyorsunuz. Ne zaman? Senenin belli vakitlerinde yahut sizin için önemli sayılan günlerde ya da günün sizin için önemli sayılan vakitlerinde topluca bir eylem yapıyorsunuz. Dıştan bakınca görünen bu. Bu her toplumda böyle. Bizim toplumumuzda da böyle, yabancı memleketlerde de böyle. Ben onları da gördüm. Şu halde bir eylem yapıyorsak, daha evvelki sohbetlerimizden yola çıkarak şunu sorabiliriz. Biz eylemlerimizi neye göre yapıyoruz? Uzun uzun anlatmaya çalıştık ki biz eylemlerimizi eğer bunlar refleksle müteallik eylemler değilse eylemlerimizi bilinçli tercihlerimize göre yaparız. Peki nedir o bilinçli tercih? İşte değerler sistemi. Onunla ortaya konulan bir büyük hikaye var, bir büyük resim var. Oradan ilkeler ve kurallar istihraç ediliyor ve birey de toplum da kendi hür iradesine göre, kendi zihninde ve gönlünde aldığı kararı işte hafızadan yardım alıyor, vicdanın muhasebesinden geçiyor, iradesiyle kuvveden fiile çıkarıyor, bir eylem ortaya koyuyor. Toplu halde yapıldığı zaman biz buna gelenek diyoruz. Görünen bu dışarıdan. Eylemlerimizi madem ki bilinçli eylemlerimizi değerler sistemine göre yapıyoruz, o halde geleneğinde değerlerden ayrı, onlardan bağımsız, onlarla ilişkisiz olması düşünülemez. Mantıken bu sonuç çıkıyor. İsterseniz kolay olsun diye bundan sonraki kısımda konuşmamızın değerler sistemine, o değerler sistemiyle inşa edilen o büyük anlatıya öz diyelim.
Hı hı.
Eylemlerin tümüne de biçim diyelim.
Eyvallah.
Neticede bunu da daha evvel de biraz kısaca temas etmiştik bu mevzuya. Özle biçim arasında bir ilişki var. Biçim bizim dış dünyada var oluşumuzu sağlayan hadise ki biz biçimler olmadan yaşayamayız. Zamana ve mekana bağlı varlıklarız. Ama bilinçli tercihlerimizde bu biçimler onların arkasında iç dünyamızda yer alan ister birey ister toplum olsun özden kaynaklanıyor. İç dünyamız dediğimiz zaman da hem zihnimiz hem de gönlümüzü anlıyorum bendeniz efendim yani. Ve tabii ki vicdanımız da buna dahil. Dolayısıyla özle biçim arasında bir büyük ilişki var. Biçime niteliğini kazandıran öz. Ama biçim tekrarlandıkça toplumun veya bireyin öze olan itikadı, itimadı, mensubiyeti kuvvetleniyor, inancı kuvvetleniyor. Böyle bir çift taraflı bir ilişki söz konusu. Ancak Geleneğe baktığımız zaman toplumun geneline, toplum sadece biçimlerle yaşamaya başlar. Bir müddet sonra öz unutuluyor. Niye böyle yapıyorsun diye sorduğunuz zaman annem de böyle yapıyordu diyor. Babam da böyle yapıyordu diyor. Daha evvel atalarım da böyle yapıyordu diyor. Bu tabii geleneğin bir başka boyutunu ifade ediyor. Diyoruz ki toplum arkadaki özü unutuyor ve biçimlerle hayatına devam ediyor. Peki biçimin özelliği veya kolaylığı ne? Hayatı kolaylaştırıyor. Ve size hayatta belli rengi noktaları sunuyor. Siz onlarla yaşarsınız. Aynı bir denizcinin deniz fenerlerini gözlemesi gibi. İnsan hayatı rutinlerini yaşarken arada bir, zaman zaman yerine göre, zaman zaman sık, zaman zaman daha seyrek bazı özel zamanlar yaşamak ister. Özel davranışlarda bulunmak ister. İşte gelenek o. O biçim. Ama öz var arkasında. Toplumun veya nasın bu özü unutması makul karşılanabilir. Çünkü herkes özle olan irtibatını, duygusal ve düşünsel irtibatını muhafaza edemez. Ancak toplumun seçkinlerinin, münevverlerinin, aydınlarının eski tabiriyle ashab-ı hallu akdin, ashab-ı hallu akdin bu bağlantıyı öz ile biçim arasındaki bağlantıyı hiç unutmaması lazım. Böylece bir altyapı oluşturduk diye düşünüyorum. Şimdi devam edeceğiz.
Eyvallah.
Dış dünyada yapılan bir eylem türü gelenek dedik. Dış dünyada, yani yaşadığımız hayatta devamlı bir değişim var. Her şey değişiyor. Bu da bir realite. Bunu ister felsefecilerin dediği gibi kendiliğinden deyin, ister zamanın ruhu deyin, ister ol emri her an sayısını bilemediğimiz kadar tekrarlanıyor deyin, bu değişimi görüyoruz. Dolayısıyla dış dünyada ortaya konulan her biçim zamanın yıkıcı, yıpratıcı, aşındırıcı, ayrıştırıcı etkisine maruzdur. Gelenek de bundan bağımsız veya vabeste veya vareste değildir. Bundan vareste değildir. Gelenek de bu etkiye maruzdur. Yani bir zaman, bir dönem, bir vakit, bir periyotta toplumun bir meselesini çözen, ona kimlik kazandıran, onu rahatlatan, onu gururlandıran bir biçim bir süre sonra yavaş yavaş bu niteliğini kaybedebiliyor. Kaybettikçe zorlaşıyor o biçimi tekrarlamak. O biçim üzerinden yeniden hayat bulmak, o biçim üzerinden kimliği yenilemek, kuvvetlendirmek. Çünkü insanın kimliğinin yeniden kuvvetlendirilmesi lazım. İnsan unutuyor.
Peki o zaman
O zaman ne yapacağız?
özü bilenler bugüne uygun gelenekten beslenen başka bir biçim mi ortaya koyacak?
Evet, işte başka bir biçim ortaya koyacaklar. Netice o. Özü bilenler o özdeki hassasiyeti, dikkati, o özdeki güzelliği ve özelliği muhafaza ederek bir başka biçim önerecekler ve ortaya koyacaklar ki toplum o biçimde yaşasın. Bunun çok tipik örneğini ben aynı zamanda tabii bir yani tatbikatçı insan olduğum için camilerde yaşıyoruz. Şimdi bir öz var. Tevhid özü, bunun mekana yansıdığı yer Medine-i Münevvere'de Mescid-i Nebevi. Fiziksel bir yapı bu. Kitaplar yazıyorlar, ansiklopedilerde malumat var. Sonra oradan çıkıyor. Ama o Mescid-i Nebevi'de o zamanki hayatın bütün fonksiyonları görülüyor, yerine getiriliyor, çözüme kavuşturuluyor.
Sadece ibadethane değil.
Zaten şöyle söylemek gerekiyor belki, bir Müslümanın bütün hareketlerinin ibadet niteliğinde olması gerekiyor. Bu şimdi sizin söylediğiniz modernist bir yaklaşımdır. Bunu ben sizi tenkit babında söylemiyorum.
9. bölüm oldu. Hala modernist bakıyorum meselelere.
Tespit babında söylüyorum. O dualist bir yaklaşımdır, pluralist bir yaklaşımdır. Müslümanın bütün hareketleri bir ibadet niteliğindedir. İbadet, ibadet kastıyla olur zaten. Bu tabii ideal. Hani reelli idealde daha evvel söyledik. Böyle bakmak gerekiyor hadiseye. Neticede bu Mescid-i Nebevi bir mekan. İçinde o zamanki toplumun bütün meseleleri hallediliyor. Sonra İslam toplumları eski dünyaya yayılıyorlar. İşte önce Suriye, sonra İran üzerinden Doğuya, Hindistan'a, Çin'e kadar gidiyorlar, Orta Asya, Horasan'a. Batı'da da Mısır üzerinden Şimali Afrika ve Endülüs'e kadar. Eski dünyayı adeta alttan kucaklıyorlar. Üstten kucaklayan daha sonra Osmanlı. Böyle haritayı gözünün önüne getirdiğiniz zaman eski dünya Akdeniz merkezli dünyadır. Zaten Akdeniz'in adı da karaların ortasında demektir. Mediterranean. Karaların ortasında. Burada Afrika, Asya ve Avrupa. Ana aks budur yani kadim dünyada. Daha okyanuslara insanlar gitmemişler. Amerika'yı ve Avustralya'yı keşfetmemişler. Olay bu. Bu dünyayı güneyden kucaklıyor. Kuzeyden kucaklayan ise daha sonra Osmanlı'dır.
Güneyden kucaklamayı tehir etmeden bir bütünlük sağlıyor çünkü yani. Viyana'ya kadar gittiği zaman haritaya bakın, o zamanki dünyayı, Akdeniz'i güneyden, kuzeyden de kucaklıyor. Buralarda tabii ki hayat değişti, şartlar değişti, başka insanlarla karşılaştınız, başka coğrafyalar ve hayat çok detaylandırıldı. O zaman Mescid-i Nebevi aynı özü muhafaza etmek suretiyle önce cami kebirlere, ulu camilere, sonra yavaş yavaş külliyelere dönüşüyor. Malzemesi değişiyor, üslupları değişiyor, tezyinatı değişiyor. Oradaki eski tabirle hademe-i hayrat derlerdi bizim eskiler. Hayra hizmet eden hadimler, hizmetliler. Şimdi hademe deyince biz şeyi anlıyoruz, bir görev yapan tim, hayır, hademe-i hayrat. Kimler? İmamlar, hatipler, vaiz efendiler, kayyımlar, ferraşlar, böyle gider. Kapıcılar. Bunların hepsinin yeri var bak şeyde, külliye vakfiyelerinde. Böylece biz mesela ben İstanbul'da Süleymaniye Külliyesi'ne baktığım zaman referansım şu anda mevcut olmayan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vaktinde mevcut olan Mescid-i Nebevi'ye kadar gidebiliyorum. Niye? Çünkü özde kopukluk yok. Anlatabiliyor muyum? Özde kopukluk yok. İşte bu görünen bir çok somut yeni tabirle bir geleneğin aynı özden farklı biçimlerle üretilmesi. Bu tabii çok kolay bir hadise değil. Benim kanaatime göre yani veya işte kendime göre yaptığım mütevazı okumalar, düşünceler, eskilerden işittiklerim tekrar değerlendiriyorum. Vardığım netice şu, biz bugün sanayi devriminden sonra İslam medeniyetini özüne matuf, oradan kaynaklanan ve özü hiç incitmeden ortaya koyabileceğimiz yeni gelenekleri oluşturamadık. Sıkıntı buradan kaynaklanıyor. Bunu yapabilsek biz de diyeceğiz ki evet biz bu dünyada, bu modernist, bu postmodernist, bu küreselci dünyada kendi geleneklerimizle yaşayabiliyoruz, yaşayabiliriz. Bu biraz zor bir hadise ama yapmak zorundayız. Şöyle yapmak zorundayız, onu söyleyeyim size. Yine inancımız bize diyor ki, burada küçük bir parantez açacağım. Bu sohbetlerin başında da söylemiştik. İnsan varlığı herhangi bir zihinsel veya duygusal yapı kurmadan önce bir kabul yapar. İnanç diyebilirsiniz, ön kabul diyebilirsiniz, postüla diyebilirsiniz. İnsan varlığı inanmadan yapı kuramaz. Bu genel. Dolayısıyla eğer biz bu din tabi kıyamet baki kalacak ilahi beyanına itibar ediyorsak, buna inanıyorsak, o zaman yapacağımız şey şu: özü rencide etmeden, özü hafife almadan, özü tağyir etmeden Yeni bir biçimler bütünü ortaya koymamız gerekiyor. Nerede? Hayatımızın her safhasında. Her safhasında. Çünkü sanayi devrimiyle beraber birçok şey değişti dünyada. Dolayısıyla hele iletişim devrimiyle yeni bir safha açıldı. Yine bir Müslüman olarak söylüyorum, İslami kontekste söylüyorum. Sanayi devrimi de iletişim devrimi de ol emriyle olmuştur. Olma derse yapılamazdı. Onun yolladığı insanlar bu işi yaptılar. Onun verdiği akılla yaptılar. Onun tanıdığı imkanla yaptılar. Akıl vardır, zeka vardır, duygu vardır, imkan yoktur. Adam çıkıp üretemez, yapamaz, edemez. Onun oluşturduğu şartlar vardı. Tabii şimdi böyle baktığı zaman insanlar, peki beşerin hiç katkısı yok mu bu işe diyorlar. Beşerin katkısı olmaz mı? Var, gayret. Ne diyor İslam medeniyeti? Gayret bizden, tevfik Allah'tan. Tevfik işte bir anahtar gibi. Sen istediğin kadar yanlış anahtarla kapıyı zorla açamazsın. Tevfikat-ı ilahiye öyle bir şey. Neticede yapmamız gereken geleneğin yeni formlarını ortaya koymak ama yeniyi ortaya koyacağız derken özden zerre kadar inhiraf etmemek. İnhiraf etsek ne olur? Kimliğimiz rencide olur.
Eyvallah.
Kimliğimiz bozulur. Belki bu sohbette veya bir sonraki sohbette medeniyet tasavvurunun çelişkisizlik ilkesinin altını çok kalın çizmemiz lazım. Sıkıntı orada çünkü şu anda gördüğüm kadarıyla. Ne yapacağız? Yeni bir biçim ortaya koyacağız. Yeni konan biçim hemen topluma bir cevap vermeyebilir. Ama denemek lazım. Tabii bir de özellikle sanayi devriminden sonra yeni bir biçim ortaya koymanın zorluğu nedir? Eskiye kıyasen söylüyorum. İslam medeniyetinin teessüsünden sonra, dünyaya genel mesajını, evrensel mesajını vermesinden sonraki dönemlere baktığımız zaman toplum, tarım toplumu. Onun bir temposu var. Onun bir üretim biçimi var. Onun ilişkileri var. Onun siyasi aktörleri var. Ve tarımdan üretilen malların ticareti var. Bu çok mühim bir şey. Mehmet abiye göre diyor ki Osmanlı, Mehmet abi diyorum, Allah rahmet eylesin, Mehmet Genç'ten bahsediyorum. 10.000 senelik ziraat toplumuna göre örgütlenmişti diyor. Son 200 senede sanayi toplumunun ortaya çıkacağını bidayette görmesi mümkün değildi. Örgütü çok iyi kurdular fakat zaman değişti.
Değişen zaman adeta dünyanın eksenini değiştirdi. Sanayi devrimi böyle bir şey. Dolayısıyla farklı bir dünya. Bu dünyada Müslümanlar olarak medeniyet var olabilir mi? Bunun çok tartışması yapıldı. Özellikle 19. yüzyılın ikinci yarısında, 20'nin hemen başlarında. Bu olamaz. Bunlar çağ dışı. Bu hayata ayak uyduramaz. Hayatın dışına itilecekler denildi. Batı literatüründe bunu çok net görüyoruz. Bu akım hala devam ediyor. Tabii ki böyle değerlendirenler de olacaktır. Ama biz modernitenin kendi içindeki çelişkileri, açmazları, mutsuzlukları onları da görüyoruz. Ve oradan çıkan postmoderniteyi de görüyoruz. Ve dolayısıyla özellikle 20. yüzyılın son çeyreğinde başka bir resim ortaya çıktı. Modernitenin kendi açmazları, sıkıntıları, artık gizlenemeyen, örtülemeyen, kompanse edilemeyen, şifa bulunamayan problemleri iyice ortaya çıktı. İnsanlar şunu söylediler: rasyonel bir hayat tarzıyla bu dünyada biz mutlu olamayız gibi. Bu tarafı da çok uzatmayalım. İşte böyle açıdan baktığımız zaman her zaman söylüyorum, belki muhterem seyirciler de sıkılacaklardır. Birinci ve İkinci Dünya Savaşları çok mühim. Onları çok iyi analiz etmemiz lazım. Savaş tarihi değil, oradaki büyük düş kırıklığını çok iyi analiz etmemiz lazım. Ve oradan çok da büyük dersler çıkar, bize ibret dersleri çıkacak. Önümüz çok aydınlık İslam medeniyetinin mensupları olarak. Dolayısıyla geleneğin böyle bir tarafı da var. Kitle geleneğe tabi olarak yaşar, yaşaması lazım. Kitleye biçim gerekiyor. Kitlenin düşünmesine gerek yok. Düşünmeye başka birisi yapacak. Ama onların kitlenin sıkıntısını görüp özden inhiraf etmeden, burası da çok önemli. Çünkü genellikle teknolojinin sihirli değneği İslam medeniyet tasavvuruna mensup bazı insanları da etkilemiştir. Ve onlar bu sihirli değnekten çok büyük şeyler ummuşlardır ki değneğin o gücü yok. Yani o gücü yok değneğin. Dolayısıyla sunulan her değişiklik de kontrol edilmek mecburiyetindedir. Yani gelenek olarak sunulan her değişikliğin özle olan alakası, özü de söyleyelim, kitap ve sünnetle olan alakası ciddi şekilde kontrol edilmelidir. Ve onlara uyan, bu zamanın şartlarına cevap veren yeni biçimler ortaya koymak mecburiyetindeyiz.
Şunu sorabilir miyim? Bir münevverin sözüydü. Gelenek küllere tapınmak değil, közleri elden ele aktarmaktır diyordu.
Güzel. Tabii bu edebi bir söz, evet.
Eyvallah. Bu, hani bunun perspektifinden bakınca bir böyle geleneği çok kutsayıp Orasız olmaz diyen bir duruş var. Biçimi ve bugünü uyarlamayı bir kenara bırakan.
Gelenek yok.
Bir de reddeden taraf var efendim. Nerede duracağız?
Şöyle söyleyeyim. Gelenek bir kavram olarak çok önemli. Ama geleneğin o bir kavram, bir anlam haritası. Onun içinde birçok biçim var. Hangi biçim? İşte öze tetabuk eden biçim. Gelenek tabii çok önemli, kitlenin ve bizim geleneğe ihtiyacımız var. İhtiyatlar, adetler, toplumla beraber yaşamak, toplu halde hareket etmek, bu çok önemli. Ama öze olan irtibatın hiç gözden ırak tutmamamız lazım. Çünkü toplum arkadaki özü unutuyor. O biçimi adeta kutsuyor. Biçimi öz yerine koyuyor. Halbuki o biçim zamanla eskiyor. Hayatın dışına itiliyor. Ona öz muamelesi yaptığınız zaman diyorlar ki bu öz de artık geçerli değil. O zaman itikada müteallik problemler ortaya çıkar.
Eyvallah.
Yani o bakımdan o öz ile biçim arasındaki ilişkiyi çok iyi kurmak ve çok iyi ayırmak lazım ikisini. Aynı özden muhtelif biçimler üretilmelidir, üretilebilir. Aksi halde toplum yaşayamaz.
Peki biçim eskidi.
Eskide
Madde boşluk kabul etmez. Sizin çok sevdiğim ifadeniz. O biçimin yerine başka bir şey gelip oturuyor ve o da bizim özümüzle çelişiyor. O zaman ortaya ne çıkacak?
işte o zaman çelişki problemi ortaya çıkıyor ki o feci bir şey. İsterseniz bilemiyorum, bir dahaki bölümde konuşalım.
Çelişkiyi bir dahaki bölümde konuşalım.
Öyle gözüküyor yani. Bu medeniyet tasavvurunun çok mühim bir unsurudur. Hiyerarşik bir yapısı var. Bu yapı kendi içinde gayet tutarlı. Ön kabulleriyle kurduğu düşünsel ve duygusal büyük anlatıyla ilkeleri tutarlı, kuralları tutarlı ve tabii ki o kurallara göre yaşayan toplumun eylemlerinin de tutarlı olması lazım. Zorunlu, zaruri. Eylemlere geldiğimiz zaman sıkıntı çıkabiliyor. Onu konuşalım. Şöyle bir şey söylemek isterim ben size. Bir toplumsal yapıda gelenek hayatın tümüne hitap etmediği zaman, hayatın tümünü kapsamadığı zaman şu veya bu şekilde o geleneğin yerini ona benzer başka menşeli gelenekler alır doldurur. Anlatabiliyor muyum? Bu çok mühim bir şey, husus. Şöyle söyleyeyim. Amerika'da ve Avrupa'da kitle halinde Cenab-ı Peygamber'in tevellüdünü kutlayan bir gelenek görmedim. Devamını söyleyeyim mi?
Anlaşılsın.
<laughs> Anlaşılsın. Avrupa'da ve Amerika'da geçirdiğim vakitlerde Rabiül Evvel ayının 12. gecesini kitle halinde kutlayan minimal cemaatler, küçük mahfillerde kendi içine kapalı ama ses çıkmasın, kitle halinde oradaki tebaanın, oradaki insanların tesir ettiğini görmedim. Burada keselim.
Eyvallah efendim.
Zülfiyara dokunmayalım.
Anlayan anlasın.
Evet.
Eyvallah.
Albaraka Türk'ün katkılarıyla hazırlanan Sadettin Ökten'le Medeniyet Ufku sona erdi. 40 yıldır sizinle, hep gönlünüzde.